Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte bilgisayarımızı Windows ondan Windows on bire ücretsiz bir şekilde nasıl yükseltebiliriz? Sizlere bundan bahsedeceğiz. Bu işlem sırasında C D veya U S B kullanmayacağız. Bunun yanı sıra bilgisayarımızdaki dosya ve programlar da silinmeyecek dostlar. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle bilgisayarımıza Windows on birin I S O dosyasını indirmemiz lazım. Ben daha önce indirmiştim ama size nasıl indireceğini hemen göstereyim. Videonun açıklama kısmına Windows on birin I S O dosyasını indirebileceğiniz bu sitenin linkini koyarım. Siz de bu sayfayı açın. Bu sayfayı açtıktan sonra sayfayı aşağı kaydırın. Bakın burada Windows on bir disk görüntüsü indirme yazıyor. Buraya gelerek buradan Windows on biri seçip alttan indir deyin. Sonrasında buradan Türkçeyi seçin. Alttan onayla deyin. Ve sonrasında burada Windows on bir Türkçe altmış dört bit indir diyor. Buradan indir diyelim. İndir dediğiniz zaman I S O dosyası inmeye başlayacaktır. Şu an bakın sol alt köşeye geldi. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. O yüzden bunu iptal ediyorum. Burayı kapatalım. Windows on birin I S O dosyasını bilgisayarınıza indirdikten sonra indirdiğiniz I S O dosyasına sağ tık yapın. Sonrasında buradan klasörü ayıkla deyin. Şu anda I S O dosyasındaki dosyalar klasöre çıkartıldı. Oluşan klasörün içerisine girelim. Oluşan klasörün içerisine girdiğiniz zaman burada bir tane setup dosyası olacak. Bu setup dosyasına çift tıklayın. Buradan evet deyin. Şimdi Windows on birin kurulumu başlayacak. Bu arada Windows on bir kurarken bu bilgisayar Windows on biri desteklemiyor diye uyarı alırsanız videonun açıklama kısmındaki linkten bu sorunu nasıl çözebileceğinizi öğrenebilirsiniz dostlar. Aklınızda olsun. Aynı zamanda o videonun linkini ben yorumlarda en başa koyarım. Oradan da bulabilirsiniz. Buradan sonraki diyelim. Buradan bunu kabul et diyelim. Sonra karşınıza bu ekran geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın burada saklanacakları değiştir diyor. Buraya tıklayın. Bilgisayarınızı Windows on bir yükseltirken bilgisayarınızdaki bütün dosya ve programların silinmesini istiyorsanız buradan hiçbir şey seçin. Fakat benim dosya ve programlarım silinmesin derseniz de buradan kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla deyin dostlar. Buradan tercihinizi yapın. Yaptıktan sonra alttan sonraki deyin. Şu anda Windows on bir yüklemeye hazırız. Gördüğünüz gibi burada kişisel dosyaların ve uygulamaların silinmeyeceğini söylüyor. Alttan yükle diyelim. Bilgisayarınız birkaç defa yeniden başlatılacak. Bu işlem biraz zaman alabilir diyor. Burada işlemin bitmesini bekleyelim.
Şu anda bilgisayarımızı Windows on bire yükselttik. Gördüğünüz gibi masa üstündeki dosyalarımız da duruyor. Eğer Windows on birden memnun kalmazsanız on gün içerisinde Windows ona geri dönebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Windows ona nasıl geri dönebileceğinizi bilmiyorsanız bununla ilgili bir videomuz vardı. O videoyu izleyerek de Windows ona kolayca geri dönebilirsiniz. Ben o videonun linkini yine aynı şekilde hem videonun açıklama kısmına hem de yorumlara bırakırım. Siz oradan tıklayarak direkt ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlemler çok basit. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.